dört Nisan iki bin yirmi beş Cuma gökyüzü hareketlerinin burçlar üzerindeki etkileri. dört Nisan'da Venüs ve Merkür retroları hala devam ederken, Mars-Uranüs ve Satürn-Uranüs arasında olumlu sekstil açılar meydana geliyor. Ay ise Yengeç burcunda ilerliyor. Bu gezegen hareketleri, hem bireysel hem de kolektif düzlemde etkili olacak dinamikleri barındırıyor. Şimdi burçlar üzerindeki etkilerini detaylı bir şekilde ele alalım. Koç burcu, yirmi bir Mart, on dokuz Nisan. Mars-Uranüs sekstil açısı seni harekete geçmeye teşvik ediyor. Parasal konularda beklenmedik fırsatlar yakalayabilirsin. Yeni gelir kaynakları oluşturmak için risk alabilirsin, ancak Merkür Retrosu'nu unutma, hızlı karar vermek yerine iyice düşün. Ay Yengeç'te olduğu için ailevi meseleler ve evle ilgili konularda ön plana çıkabilir. Boğa burcu, yirmi Nisan, yirmi Mayıs. Satürn-Uranüs sekstil açısı, sosyal çevrende istikrar ve yeniliği dengeli bir şekilde birleştirme fırsatı sunuyor. Geleceğe dair planlarını sağlam temellere oturtabilirsin. Mars-Uranüs açısı ise kişisel gelişim ve seyahat konularında hareketlilik getirebilir. Ancak Merkür Retrosu devam ettiği için yeni başlangıçlar için biraz daha beklemek iyi olabilir. İkizler Burcu, yirmi bir Mayıs, yirmi Haziran. Ay Yengeç burcunda olduğu için finansal güvence ve harcamalar konularında dikkatli olmalısın. Mars-Uranüs açısı, kariyerinde ani fırsatlar veya değişimler yaratabilir. Ancak Venüs Retrosu, eski iş bağlantılarının tekrar gündeme gelebileceğini gösteriyor. Bu süreçte duygusal zekanı ön plana çıkararak fırsatları değerlendirebilirsin. Yengeç Burcu, yirmi bir Haziran, yirmi iki Temmuz. Ayın burcunda ilerlemesi, seni daha duygusal ve hassas hale getirebilir. İç dünyana dönerek sezgilerini dinleyebilirsin. Mars-Uranüs ve Satürn-Uranüs sekstil açıları, sana uzun vadeli hedeflerin konusunda beklenmedik destekler sunabilir. Özellikle sosyal çevrenden veya yurtdışı bağlantılı konulardan gelecek fırsatlar dikkat çekiyor. Aslan Burcu, yirmi üç Temmuz, yirmi iki Ağustos. Bu günlerde biraz içe kapanık hissedebilirsin. Ay Yengeç'te olduğu için duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsin, geçmiş meseleler zihninde tekrar belirebilir. Ancak Mars-Uranüs sekstil açısı, seni finansal konularda ani bir atılım yapmaya yönlendirebilir. Merkür Retrosu devam ettiği için, acele etmeden, stratejik düşünerek ilerlemekte fayda var. Başak Burcu, yirmi üç Ağustos, yirmi iki Eylül. Satürn-Uranüs sekstil açısı, ikili ilişkiler ve ortaklıklar konusunda denge kurmanı sağlıyor.
Geleceğe yönelik sağlam adımlar atmak istiyorsan, eski bağlantılarından destek alabilirsin. Ay yengeçte olduğu için sosyal hayatın ve arkadaş çevrenle ilgili gelişmeler yaşanabilir. Eski dostlarla tekrar bir araya gelmek sana iyi gelebilir. Terazi Burcu, yirmi üç Eylül, yirmi iki Ekim. Mars-Uranüs sekstil açısı, çalışma hayatında ve günlük düzeninde beklenmedik değişimler yaratabilir. Daha fazla özgürlük isteyebilirsin. Ay yengeçte olduğu için kariyer konularında duygusal kararlar vermemeye dikkat etmelisin. Patronlarla veya üstlerle olan ilişkilerde hassasiyet göstermen gereken bir gün. Akrep Burcu, yirmi üç Ekim, yirmi bir Kasım. Satürn-Uranüs sekstil açısı, yaratıcı projelerinde ve kişisel gelişim alanında ilerlemeni destekliyor. Mars-Uranüs açısı sayesinde cesur kararlar alabilirsin. Ay yengeçte olduğu için uzak seyahatler, eğitim ve hukuki konularla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Ruhsal olarak da kendini daha derinlemesine sorgulayabilirsin. Yay burcu, yirmi iki Kasım, yirmi bir Aralık. Mars-Uranüs sekstil açısı, finansal konularda beklenmedik bir rahatlama sağlayabilir. Ancak harcamalarını dikkatli yönetmelisin. Ay yengeçte olduğu için geçmişten gelen duygusal meseleler veya aile içi konular gündemine gelebilir. Miras, borçlar veya yatırım konularında dikkatli hareket etmelisin. Oğlak Burcu, yirmi iki Aralık, on dokuz Ocak. Satürn-Uranüs sekstil açısı, uzun vadeli ilişkilerini sağlamlaştırmak için harika bir fırsat sunuyor. Ay yengeçte ilerlediği için özel hayatın ve evliliğinle ilgili önemli kararlar alabilirsin. Ailevi ilişkilerde empati göstermek bu dönemde önemli olacak. Kova Burcu, yirmi Ocak, on sekiz Şubat. Mars-Uranüs sekstil açısı, iş hayatında yeni fırsatlar yakalamanı sağlayabilir. Ancak Venüs retrosu devam ettiği için, eski iş bağlantılarının tekrar gündeme gelme ihtimali var. Ay yengeçte olduğu için sağlığına ekstra dikkat etmelisin. Uyku düzenin ve beslenme alışkanlıkların bu dönemde ön plana çıkabilir. Balık Burcu, on dokuz Şubat, yirmi Mart. Satürn-Uranüs sekstil açısı, seni aşk ve romantizm alanında heyecanlı bir döneme sokabilir. Ancak Venüs retrosu devam ettiği için, eski ilişkiler tekrar gündeme gelebilir. Ay yengeçte olduğu için, yaratıcı projelerde ve sanatsal konularda duygularını ortaya koymak isteyebilirsin.
Eğer çocuk sahibiysen, onların hayatında da önemli gelişmeler olabilir. Genel değerlendirme. Venüs ve Merkür retroları devam ettiği için, ilişkiler ve iletişim konularında geçmiş meseleler tekrar gündeme gelebilir. Yeni başlangıçlardan önce iyice düşünmek gerek. Mars-Uranüs ve Satürn-Uranüs sekstil açıları, yenilikçi ve sürpriz gelişmelere açık bir enerji sunuyor. Ancak bu değişimleri dikkatli yönetmek önemli olacak. Ay Yengeç burcunda ilerlediği için, duygusal iniş çıkışlara dikkat etmek ve ailevi konulara özen göstermek gerek. Bu dönemi en iyi şekilde değerlendirmek için iç sesini dinlemeli, geçmişten ders almalı ve yenilikleri hayatına stratejik bir şekilde entegre etmelisin. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorumlarınız ve paylaşımlarınız için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.